Çamur al gel yavrum.
Evet arkadaşlar, Ambarcık köyünde ceviz aşısı yapmaktayız.
Karaköylü olduğunu söyle.
Ceviz aşısını Karaköylü Arif Bey yapıyor. Biz de hem öğrenelim hem yakından takip edelim dedik. Ben daha önce hiç ceviz aşısı yapılırken bulunmadım. Biz bu cevizleri yaklaşık bir ay öncesinde biraz dallarını ve üst kısmını kestik. Suyunu bırakması için bekledik.
Suyun boşluğu.
Şimdi havalar biraz ısındı ama siz isterseniz üç beş gün daha bekletebilirsiniz.
Evet, getir oğlum.
Gördüğünüz gibi gövdesinde de çentikler atıldı suyunu boşaltması için. Bantla etrafı sarılıyor.
Getir, ip getir. Evet, getir. Toprak getir.
Cevizlerin büyüklüğüne göre iki kalem veya üç kalem koyulabiliyor. Çetnur aşısı.
Toprak biraz nemli olacak. Tamam mı? Hasan Ali git bir toprak al gel. Hadi ben yapabilirim bunu. Götür onu dök.